Bu bir teknoloji kanalı arkadaşlar artık. Haberiniz olsun.
Şarjın yüzde kaç? Hatırlıyor musun?
İyi bir şey. Çok kötü bir şey değil şarjım.
altmış altı.
Ama dört K falan basma sakın. Yoksa hafızam gidiyor.
Yok yok, şu an H D olmalı. Nasıl bu sistem? Bak kendini falan da görebiliyorsun.
Bence çok iyi. Evet, beni mutlu etti.
Aa, ben de güzel bir şey giyinmeliyim şu an. Dur o zaman şöyle teknoloji kanalı gömleği.
Sen benden daha şıksın. Teknoloji kanalı. Kanalı tamamen değiştirip teknoloji kanalına dönsem. Saygı duyar mısın?
<laughs>
Bence kimse bana saygı duymaz bu konuda. Değil mi Halil?
Evet, kesinlikle öyle arkadaşlar. İyi akşamlar herkese. Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz diyorum.
Buraya alkışlar koyuyormuşum. Kanalın ikinci teknolojiyle alakalı videosu. İlkinde MacBook alınca çekmiştim.
Hatırlıyorum, izledim onu da.
Aynen. Çok heyecanlandığım için o da.
Onunla ilgili çok ilginç bir anekdot. Ben o zamanlar MacBook'umu almamıştım ve senin incelemeni izledikten sonra emin oldum.
<laughs> Ama
Şaka yapmıyorum.
benim videomu incelediğinde hiçbir teknik bilgi almadın ama farkındasın değil mi?
Hayır, ben oradaki hissiyata baktım yani.
Evet. Benim YouTube'un kanalım zaten budur. Hissiyattır. O enerjidir.
Evet.
Bakalım bunda onu hissedebilecek miyiz? Yeni kameramda. Artık bana update geldi. Telefondan kameraya yükseldim. Ay şöyle yapmam lazım. Kanal için büyük bir adım. Belki sizin için çok büyük değildir ama benim için çok büyük bir adım. Ve Halil'den destek alarak, Halil'in yorumlarını dinleyerek de açalım dedik. Çünkü öyle çok oturdum açtım video olmasın dedim. Çünkü ben çok teknik şeylerden anlarım ama bu kadar da anlamam. Halil'le birlikte bence güzel bir şekilde bir kutu açılışı yapacağız.
Kesinlikle öyle.
Aa, bunu nasıl açacağız? Keskin bir şeye ihtiyacımız var.
Ee, yok mu orada?
Peki bu açılış sana versem, sen açsan.
Olur. Tabii ki de. Gerçekten bunu istiyor musun?
Evet, bunu istiyorum.
Eğer bir şey benim olsaydı illa ben açmak isterdim. Teşekkür ederim.
Gerçekten ben öyle bir şey yok ya.
Okey, o zaman açıyorum.
Yani teknoloji kanallarının bunu açarken açma aparatı var. Böyle kesme şeyi.
Evet.
O çok havalı bir şey değil mi?
Aynen. Bazı yerlerde de böyle Rambo bıçağıyla falan açıyorlar. O da enteresan.
Evet işte.
Aynen.
<laughs> Bizim açmam bu da tatlı bence.
Evet, ilk önce kullanım kılavuzuyla başlıyoruz.
Kılavuzu.
Böyle mi anlat? Böyle anlatayım mı? Böyle anlatarak mı yapayım?
Evet, böyle anlat.
Yoksa sen mi yapmak istersin?
Tabii tabii. <laughs> Hayır hayır.
Şöyle.
Yırtmamamız gerekiyor. Onu öğrendim ben.
Aynen, kesinlikle. Ama o benim daha önceden de bildiğim bir şeydi. Onu birazcık bunu ama sana vereceğim.
Ben inanamıyorum.
Şu kadarcık bir.
Benim kameramın olduğuna ben inanamıyorum. Nasıl yani? Bunu çıkarıyoruz.
Evet.
Şu sarı şeyleri çıkarıyoruz.
Bu sarı şeyler ne tam olarak?
Ya korusun işte diye.
<clears throat> Hmm.
Şey yap, bunu değerken o zemine çizmesin o zemin diye.
Ha, anladım. Bu da koruma kutusu gibi bir şey o zaman.
Aynen. Hatta onun içine böyle bir şeyler koyuyorlar. Mesela yanında bir şey taşımak istediğinde buraya yerleştiriyorsun falan.
Ha, şöyle göstereyim.
Lensini falan.
Hep bunu yapmak istedim.
Ya. Peki. Deniz sana olsa bunu Deniz sana yaptırırdım da. Şu jelatini açma hissini ister misin?
Gerçekten mi?
Evet. Bu şerefi sana veriyorum.
Teşekkür ederim. O zaman
Şey çekerdik. O A S M R mi?
evet.
Minicik ve çok hafif. Gerçekten çok hafif.
Evet.
Açınca herhalde bu kendine gelecek değil mi?
Şu,
Şu siyah noktaya basınca açılıyor diye düş...
şu sağdaki.
Ay pardon.
Aynen. Uzun. Ha, evet. Normal basıyoruz.
Oo.
Kendini falan da görebiliyorsun yani. Çok güzel.
Evet. O çok önemli ya. Ben kamerayı çekerken hep ön kameradan çekiyordum.
Ha.
Görüntü kalitesi düşüyor gerçekten ön kameradan çekince. Şu an arka kameradan çekiyoruz. Daha nettir büyük ihtimal. Ama yine bence bu mükemmel. Ve face track var.
Harika.
Bak başladı bile face track. Cansu'nun ilk tanıştığı hikayeyi anlatalım mı?
Evet.
Kamerasına geldi Deniz <laughs> geçen gün. Cansu da eline aldı. Hani nasıl olacak şimdi diyor ama böyle yapıyor. Ve asla hareket etmiyor. Sonra şöyle yapması gerektiğini anladı.
Evet. Daha doğrusu ben de ona gösterirken şöyle yapman gerekiyor dedim.
Buyurun.
Ve en sonunda doğru hareketin aslında böyle. Hani bu sabitken böyle yapmak gerektiğini anladık galiba.
Ee, tamam ben de yeni anladım.
<laughs> Bu arada buna da kayda basabilirsin yani.
<laughs> Süper.
Bu da hani oradan kaydeder.
S D kartı yok.
Ha öyle mi?
Ya yanında var da.
Evet. S D kartı burada. Birazdan açacağız bunu da.
Birazdan açarız. Ben bunu kapatıyorum.
Burada kutu var bir tane. İçinde de aparatları var. İzninizle açıyorum bunu da.
Tabii.
Bir adet kumaş parçası var. Ha, şey mikrofon.
He, bu rüzgar kesmek için olan mikrofon.
Evet.
Bu çok işe yarayacak.
Aynen.
Arabada da işe yarıyor mu? Deniz biraz yapmış yarıyor gibi hissettim.
Ben yere
Deniz'in bu kapta değil bu arada. Böyle miydi ya?
böyle değildi. Kuma, ha şu şunlardan. Bak. Onu plastik kabı göstermedi.
Ha.
Direkt bunu açtı.
Göstermedi.
Aynen.
Dokusunu merak ediyordu. Güzel. Bunun ilkinde düşüyormuş. Ben de bunu bir tane adamda duydum. Koyunca şimdi bu daha artık rahat olacak. Yani şey, savrulunca düşmüyor bu artık.
Evet.
Bu iyi oldu. Hele böyle dışına ettiğinde ya da dışarıda bir çekimlerde bu iyi olacak. Yurt dışı derken spoiler verdim. İleride bir gezimiz olabilir. Hatta Deniz de gelebilir buna. Ben bunu şimdi buradan şey yaparak açıyorum.
Buyurun.
Deniz'den öğrendiğim kadarıyla.
Evet.
Koparmıyoruz. <clears throat> Hani bu şey tuşu değil mi? Döndürme kamerayı.
Aynen. Aynen.
Nereye takacağız bunu? Şu mu?
Aynen o aparatı çıkartıyoruz.
Bunu ne yapacağız?
Heh. Onu saklayabiliriz herhalde şuraya. Wide angle bilmem ne falan diyor. Tamam, bu kalsın böyle kenara.
<laughs> Onu biz çözemedik.
Evet, başka bu aparatımız var. Lens.
Lens.
Aynen.
Yes, geniş açı lensi. Galiba bunu biz kılıfa koyabiliyoruz.
Evet, orada yeri var.
Bak aynen diyor. Wide angle lens.
Kutunun içinde aparatları koyabileceğiniz bir yer var. Oraya klik ettirip yanınızda taşıyabiliyorsunuz her şeyinizi. Bir kutu içerisinde çok etkili.
Evet, bence zaten bunun olayı o.
<clears throat> Ha, mıknatıslı, mıknatıslı.
Ha, etrafı mıknatıslı bu arada. Aynen. Buraya yaparken de böyle pat diye bırakıyorsunuz, kendisi giriyor. Bunda da aynı şekilde oldu.
Evet.
İkisinde de aynı şekilde takıyorsunuz geniş açı lensi.
Sırada bir tane daha aparatımız var. Hatta two in one dediğimiz bir poşetin içine iki tane koymuşlar. Ee,
Bak teknoloji kanalı olmaya yaklaştırıyorsun bizi.
Kona Android'e takma aparatı. Şurada hatta Cansu'nun demin taktığı yer. Bunu çıkartıyoruz anladığım kadarıyla ki anlamış bulunmaktayım.
Hı hı.
Onun yerine de buradaki yere bunu takıyoruz mesela. Bu şekilde şöyle kaydırarak.
Yes.
Kaydırarak. Ben açtım bir yandan da şu şekilde.
Abi çıkartıyorum bunu.
O yüzden iPhone'um var, Android'im var. Endişelenmeyin. İkisi için de sizi düşünmüşler.
Bazı video kameralarda sadece iPhone düşünüyorlar. Orada hani Android'i düşünmeleri çok başarılı bence.
Ben bir şey sormak isterim izleyiciniz olarak.
Evet.
Aparatlarla şarj mı edebiliyorsun kamerayı? Yoksa bir şey aktarım mı yapabiliyorsun?
Görüntüyü aktarıyorsun.
Wow.
Ama takınca telefonun da şarj oluyor.
Wow.
Kendinizi izleyebiliyorsunuz. O, o anlama geliyor aslında. Yani şöyle oluyor.
Ha öyle anladım.
Aynen buradan da böyle kendini izliyorsun.
Okey.
Büyük ekrandan bakmak
Tamam, evet.
Ama tabii bunu yapmak için uygulaması var.
istersen de.
Uygulamayı indiriyorsun önce telefonuna.
Hmm.
Oradan adımları ilerletiyorsun. Sonra kullanmaya başlayabiliyorsun aslında telefonunda. Bu ne peki Ali? Şarj için mi bu?
O şarj için aynen hem Android hem iOS şarjı, evet, düşünülmüş.
Yine düşünmüş. <laughs> İnce fikirde bir şirket gerçekten.
Demin dediğin ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Buradan hani hiç bilmeyen biri için sadece kamerasını buraya tutarak direkt uygulamayı indirebilirsin.
Hmm. Nice. Bu da herhalde belge melge. Quick Start Guide'mış. Yine Apple koymuşlar burada Q R'ın bu arada.
Tam bitti derken bitmiyor. Burada daha aparatları devam ediyor. Çok tatlı duruyorlar.
Aynen, dur şu tripod ama tırnaklarım var benim Halil ya.
Tamam, ben tabii ki de.
<laughs> Bu müthiş bir şey.
Ben bunun için buradayım.
Bu benim hayatımda gördüğüm en tatlı tripod. Bak bunu çıkartmak da güzel bir histi. Yani o tripodu takmak için bir aparat daha var. Bu. Bunu takıyorsun. En alttaki şeyi çıkartıyorsun. Sonra geliyorsun hızlı bir şekilde. Hızlı olmasa da olur. Hızlı olmayın. Bir bakın önce ne nereye girecek. Bu sesi duyunca işler doğru gitmiştir demektir. Sonra bunu döndürerek takıp tripodunuz da yanınızda olmuş olabiliyor. Bu kutuda yer var mı buna? Varsa muhteşem. Elime koyayım. Masayı göremiyorsunuz.
Bunun bir tane amacı var aslında. E, Hyperlapse diye bir şey var.
Hı hı.
Hyperlapse böyle hani hem timelapse gibi hem de hani kamerayı böyle döndürüyor. Yani şu böyle sabit durduğunda kamera buradan bu noktadan başlıyor.
Hı hı.
Böyle atıyorum doksan derece dönüyor.
Hmm.
Onun için aslında konulmuş bir şey.
He.
Hani ortamda hem timelapse yapmak için hem de bütün etrafı üç yüz altmış derece görmek için çok etkili bir aparat aslında.
Havalı bir aparat.
Evet, devam ediyoruz.
Mikrofonlar kaldı galiba.
<clears throat> Evet.
Bu mikrofon yakanıza takıyorsunuz. Şu girişi neden? Şarj için herhalde. Bu da Bluetooth'lu olduğu için olabilir mi?
Olabilir. Büyük ihtimalle şarj girişi dediğin gibi.
Şu altta bir tane giriş var, şarj girişi.
Aynen.
Buradan da suyu takıyorsun.
Evet.
Oluyor yakanıza. Deniz'in videosunda gördüm. Şu aşağıya takınca Deniz'in o kadar ses net gitmedi. Yine şuraya falan takmak gerekiyor.
Aynen.
Belki o kadar ekstrem bir gelişmişlik yok.
Aynen öyle.
Ama yine de iyi bence.
E, normalde Rode yeni çıkardı buna benzer, yani bir iki senesi var. Gerçekten yüksek paralara sahip oluyorsunuz bu ayrı aparatlı mikrofonlara, yani wireless mikrofonlara.
Hı hı.
Bunu D J I'nin vermesi çok büyük bir şey aslında. Yani
Evet, bunu harici almak istiyorsan ben pakette total aldığım için bilmiyordum fiyatını ama iki bin lira tarzı bir şeymiş.
Hı hı. Evet, evet.
Ha, bu arada ben fiyatı on bin T L, on bin dört yüz tarzı bir T L'ye aldım. Trendyol'dan almıştım. Linkini aldığım linki aşağıya koyarım. Siz de oradan alabilirsiniz. O yüzden bence bunu paketle birlikte almak çok daha mantıklı. Çünkü baktığımda kamera harici olarak yedi buçuk sekize civar Bir fiyattaydı. Zaten sadece bunu koyduğunda on bin lira ediyor. Diğer bütün parçaları da eklediğinizde on binin çok çok daha üstü ediyor. O yüzden bence böyle combo paketiyle alabilirsiniz.
Teknoloji kanalı. Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bu da ayrı bir şarj ünitesi olmalı. Ee, ama büyük bir batarya yani diğerine göre daha büyük duruyor.
Tamam.
Tak diye şuraya bak.
Evet, gerçekten çok mutluyum.
Tane yani.
Bakıyorum hemen. Aynı zamanda o en, en son getirdiğimiz aparata S D kartı da oraya takıyormuşuz bak galiba, ya da buraya. Buraya buraya. Buraya takıyoruz.
Hı.
Oraya, oraya takmıyoruz. Onun üstüne takıyoruz. Birbirine benzedikleri için.
Evet. Bak burada kulaklık koyabileceğin, yani takabileceğin bir yer de var. Galiba kendini dinleyebiliyorsun.
Hmm. Aynen, mükemmel bence.
Mükemmel bir şey. Kutu içeriği bu kadar sanırım. Bir bakayım şöyle. Evet.
En son çıkan bu da hafif bu arada. Total ağırlığını ne kadar bilmiyorum. bir ile ikisi aynı ağırlıktaymış bu arada. Bunun bir versiyonu da aynı ağırlıktaymış. Orada bir değişiklik yapmamışlar. Ama bence çok hafif. Dışarıda bence çok rahat olacak. Yani oturup ettiğinde, mesela otururken bir şey çektiğinde çok fark.
Ben de bu arada şeyine bakmaya çalışıyorum. Hani Bluetooth'tan mı yoksa sanırım pek öyle bir şey yok.
Evet. <laughs> Bence de.
Ama yani varsa da çok iyi olur.
Belki bu fikirle geliştirirler.
İsmi bile çıkmadı.
Öyle bir şey de olabilir.
<clears throat> Evet, buradan D J I yetkililerine sesleniyoruz.
Aynen.
Ve bunu telefonuma bağlayabilirsem harika olur. Şimdi ışık ve ses kalitesine geçelim mi? İster misin?
Geçelim. Tabii ki de geçelim. Bu arada benim videolarımda sana bir sorayım dış göz olarak. Görüntü kalitesi şu ana kadar bir iPhone'un çekimi olarak nasıl yorumlarsın?
Evet. Benim tabii ki de dikkat ettiğim şeyler teknik konulardı senin vloglarında ve içimden şu soruyu bağırarak soruyordum. Ya bu kız hani aynı kaliteyi hem ön kameradan hem arka kameradan nasıl yakalıyor? Tabii ki de iPhone on bir sayesinde.
Hmm, iPhone. Evet.
Evet, sadece ön kamerana geçtiğinde ufak bir titreme oluyor. Hani onu görmüştüm. Sonra seni işte canlıda görünce ön kamerayı kullandığını anlayınca orada bir yandı.
Hı hı.
Sonradan anladım işte. Sonradan anladım ön kamerayı kullandığını.
Hı, ama ses hakkında ne düşünüyorsun? Ses çok iyi değildi bence.
Ses bence iyi. Yani okey. Hani kötü olan yerlerde ya da sana kötü gelen yerlerde büyük ihtimalle ya orası çok yankı yapıyordur ya çok uzaktan konuşuyorsundur.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim. Şurada hemen kameranın alt tarafında şu beyaz noktanın yanında bir tane mikrofon var.
Hı hı. Ha, orada mıymış?
Sen orada bir tane mikrofon var. Altta da mikrofon var. O sayede zaten stereo kayıt yapabiliyor.
Ben şeyi azaltamıyordum. Arkadaki gürültüyü azaltamıyordum ve birkaç videoda o yüzden onun boğuşması, boğuşmacası içerisindeydim.
Hı hı. Hı hı.
iMovie'den editliyorum ben videolarımı. Oradan azalt dediğimde de hiçbir değişiklik olmuyor. Bak bunu sana danışacaktım. Şimdi ama tüylü bir mikrofonumuz var.
Aha, anladım.
Buna gerek kalmayacak.
Eğer bunu bunun haricinde başka bir mikrofon kullanmak istiyorsan ve sadece dışarıda senin sesini almasını istiyorsan bu mikrofonlar kullanabilirsin.
Hı hı.
Onlar da şey, şu an nerede bilmiyorum ama böyle ufak mikrofonlar var boom şeklinde.
<laughs>
Sadece seni hedef alıyor kendine doğrulttuğunda.
Hmm.
O da bir önerim sana.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Şimdi o zaman denemeye mi geçiyoruz?
Rica ederim. Evet, şimdi deneme, ışık ve ses denemesi olarak bakalım.
Başlıyoruz. Tamam. Şu an iki farklı kam- kameradan deniyoruz. Bunu editlerken nasıl editleyeceğim ben Ali? Neyse, bunu düşüneceğiz.
Size bardağımı da göstererek de başlayabilirim. Diyor ne güzel bardağı. Görüntü kalitesi konusunda bakalım nasıl olacak. Ben de hiç bilmiyorum şu an. Halil çekiyor. E, editlerken göreceğim. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yazın kesinlikle. Ya daha mı iyi oldu Cansu? Ah Cansu niye o borca girdin? Niye böyle kendini bu kadar şeye soktun mu diyeceksiniz? Yoksa evet çok iyi süper devam et mi diyeceksiniz? Bakalım, merak ediyorum. Az önce bir ring light'tan ışık vardı. Işıksız hali nasıl oluyor diye bakalım dedik. Şu an nasıl sizce? Acaba ses geliyor mu ondan? Mikrofon olarak sesimi algılıyor mu? Bak çok merak ediyorum. Her şey çok yeni arkadaşlar. <laughs> Karanlığı iyidir.
iPhone'un karanlığı aynen zor.
Aynen, ben güvenirim.
Zor. Aynen.
Evet, kanalımda bahsettiğim, üç yüz altmış beş kere bahsettiğim <laughs> Deniz Tezer Ak burada. <laughs> iPhone'u geçebileceğini bakalım. Merak ediyorum. Göreceğiz. Nasıl Halil? Sen görüyorsun hakikaten ya.
Yani şu an ikisi de çok iyi duruyor.
Aynen. Ya iPhone aslında o konuda çok sıkıntısı yok ama benim en temelde değiştirmek istediğim sebebi zaten telefonu ayrı, kamerayı ayrı kullanmaktı.
Aynen.
Çünkü hem şarjımı yiyordu, pilim artık bitmişti, hem de depolama benim için korkunç bir hale gelmişti. O yüzden görüntü kalitesinden vermiyoruzdur, hatta yükseltiyoruzdur diye umuyorum. <laughs> Sesi deniyoruz şimdi.
Videomu daha izlemedim.
Size hemen şarkı söylemeye başlıyorum. E, ay Eray olsa şarkı söylerdi.
Ama beğendim. Paylaştım da.
Ya sevda diye.
Sevda.
<laughs> Ama umarım sesim de aynı geliyordur gibi ya. Farklılık belki daha temiz alıyor olabilir sesi diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz.
Orta uzaklıkta mesela. Şimdi konuş. Yok, biraz daha gel.
Tamam.
Tamam.
Şimdi konuşuyorum ve nasıl geliyor sizce? Bak burada bence iPhone iyi değildi. Çünkü benim ev turlarımı izlerseniz ev turlarımda ses problemi olduğunu düşünüyorum ben. Hem boş ev turumda hem dolu ev turumda da böyle Eray uzaktan çektiği için beni sesim böyle az gelmiş.
Bir de en uzaktan deneyelim.
Cansu ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Var mıyım değil mi? Normal konuşayım.
Bağırma, normal konuşalım.
Aynen. Doğal davranayım. Evet.
Ne yaptın?
İyiyim, ne yapayım? <laughs> Son geldim. Şimdi daha da işleri profesyonelleştirdik ve tüylü mikrofon eklendi yakama. Sesimin şu an aşırı net olması gerektiğini düşünüyorum. Arkada pek ses yok. Arkadaki sesleri azaltır mı, azaltmaz mı konusunda pek yorum yapamayacağım. Ama onu ilerleyen videolarda görmeye ya da anlamaya başlarsınız diye düşünüyorum. Şu an sesim daha temiz geliyor değil mi arkadaşlar? <laughs> Ne olur öyle olsun.
Ne olur öyle olsun.
Yaptığım şeyler değilsin. <laughs> No derken üzülmeyeyim. Biz şimdi buradan podcast çekmeye gidiyoruz. Artık yeni bir podcast kanalımız var. Cansu gel ortağım. <laughs> Şimdi sen benim yakama mı konuşacak?
E, merhaba.
<laughs> Sesimizden belki bizi tanırsınız. Tanımıyorsanız o zaman sizi kanalımıza alalım. Kanalımızın adı neydi?
Ya ben olsam.
Spotify'da bizi Ya Ben Olsam kanalından takip etmenizi ve dinlemenizi çok isteriz. Çok komik şeyler anlatıyoruz.
Bazen komik, bazen hüzünlü. Bunun sözünü veremeyiz.
Evet. Doğru, aynen sohbet ediyoruz.
Ama giriş müziğimiz çok eğlenceli. O yüzden
Evet. Den, denen, denen. <laughs> Lütfen takip edin. Instagram'dan takip edin.
şimdi biz oraya geçiyoruz. Bu videoda beğenmeyi, yorum atmayı ve düşüncelerinizi paylaşmayı benimle unutmayın. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Çünkü artık da işleri ciddileştirdim. Sizin aboneliğinize ihtiyacım var. Hedefimiz bin abone. Umarım o günleri de göreceğim. Çok heyecanlıyım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.